Herkese merhaba, ben Furkan. İnşaat mühendisiyim. Şu an Kahramanmaraş merkezli yaşadığımız deprem felaketi ne kadar herkesi derinden etkilese de beni mesleki açıdan ayrı bir üzüyor. Bundan dolayı bu oynatma listesine denk gelen insanlar için elimden geldiğince genel bir anlatım yapmak istedim. Bu oynatma listesi deprem nedir, nasıl oluşur, fay nedir, büyüklük ve şiddet arasındaki fark nedir, deprem nasıl ölçülür, 1939 Erzincan depreminden itibaren bugüne kadar yaşadığımız büyük depremler, depremde alabileceğimiz önlemler, deprem çantası, deprem izolatörü, kolon güçlendirme yöntemleri, eşya sabitleme, ardından Türkiye deprem haritası incelemesi, Türkiye deprem bölgeleri haritası incelemesi, Kahramanmaraş depreminde levha hareketlerinin incelenmesi, Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018'de minimum koşullar, yönetmeliğe göre yapılması gereken uygulamalar, yasak düzensizliklerin incelenmesi, yıkılan binaların, Maraş depreminde yıkılan binaların Asur sitesi ve Rönesans Rezidans'ın neden yıkıldığı hakkında incelemeleri içeriyor. Umarım İstanbul depremi olmadan önce bu deprem İstanbul depreminin demosu olmuştur da İstanbul depremine şu an yapıldığından daha hızlı hazırlanmaya devam ederiz. Videoya geçmeden önce depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlarına acil şifalar ve başsağlığı diliyorum. Türk milleti olarak başımız sağ olsun. Şimdi videoya geçebiliriz. Umarım hepiniz için yararlı olacaktır. İyi seyirler.